Ey sana ne, bana ne, ona ne, buna ne? Sana mı kalmış her şey? Karışma ve sataşma. Bedelini alırsan ama ağlama dedim. Dinlemedin, devam ettin, gittin sana bunun için. Of, boş ver. Umrumda değilsin. Dinlemedim, devam ettin, gittin sana bunun için boş ver. Umrumda değilsin. Pes etme, pes etme, pes etme, devam et, pes etme, yapma, onları kafana takma, onlara köle olma, pes etme, pes etme, pes etme, devam et, pes etme, yapma, onları kafana takma, onlara bak ama köle olma, pes etme, pes etme, pes etme, devam et, pes etme, devam et, pes etme, dedim öyle, pes etme. Pes etme dedim öyle. Kimse sana muhtaç değil, sen de onlara muhtaç değil. Kimse sana muhtaç değil, sen de onlara muhtaç değil. Sana ne, bana ne, ona ne, buna ne, sana mı kalmış her şey? Karışma, sataşma, bedelini alırsan ama ağlama dedin. Dinlemedin, devam ettin, gittin. Sana bunun için boş ver, umurumda değilsin. Pes etme, pes etme, pes etme, devam et, pes etme, yapma, onları kafana takma. Bak onlara köle olma, pes etme, pes etme, pes etme, devam et, pes etme, yapma, onları kafana takma, köle olma, pes etme, devam et, pes etme, pes etme, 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 pes etme, devam et. Pes etme.